Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a yeni gelecek güncellemeyi inceliyoruz. Yeni efsanevi karakter gelecek. Hadi izleyelim.
Hello and welcome to Brawl Talk. I'm Danny.
And I'm Ryan.
And we have a lot of new stuff for you guys.
This update is gonna blow you away. We've got a new legendary brawler, three skins, Primo's getting a remodel, and something really, really special we're gonna show you at the end.
Efsanevi karakter. El Primo'ya yeni görünüm gelecek.
This is, for me, my favorite update of the year.
Yeni görünüm derken yani hmm, Piper gibi görünümü değişecek
All right, Danny, so where should we start?
Start with the brawler because it's legendary.
arkadaşlar.
Let's do it. Sandy is our newest legendary brawler.
Sen de adı.
He's really cool. Looks a little bit like Tara and Gene, I would say.
Yeah, kind of purplish.
Poco gibi lan aynı.
Kind of purplish. Now, Sandy's a bit sleepy, and his main attack is, of course, throwing sand.
Poco'nun daha az menzillisi.
So he throws sand at his opponents, and it kind of goes through them, similar to Nita or Tara or Poco.
Gördüğünüz gibi oynanış videosu böyle.
Throwing sand isn't a low blow.
It's a very dirty move. Sandy's not the nicest brawler.
Evet. Arkadaşlar video dondu. Hmm, düzeltip geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
A sandstorm in the field.
Kum fırtınası çıkartıyor arkadaşlar ve onu görünmez yapıyor.
And then every brawler that's there, every ally brawler, not every brawler that is there is invisible
Kum fırtınasında kalanlar iki yüz hasar ver, alıyor. Hemen bin seksen p yapıp geleyim.
in the field. And then every brawler that's there, every ally brawler, not every brawler that is there is invisible.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kum fırtınasında kalanlar iki yüz hasar alıyor ve alıyor.
That's right. And in addition, Sandy's star power, for those in that
Ee, ama asıl özelliği bu değil tabii ki. Abi, video niye donuyor ya?
field, enemies will be damaged while they're there.
Like a proper sandstorm.
Asıl özelliği bu değil.
That's right. And now
Kum fırtınasında e, hem o hem de takım arkadaşları e, e, görünmez oluyor. Asıl özelliği bu. Evet. Devam edelim.
For my favorite part of Brawl Talk, skins.
El Primo is getting a remodel.
İşte El Primo'nun yeni görünümü arkadaşlar.
That means he's got new skins for El Rey and El Rudo, and they look so...
Eskisi daha iyiydi bence.
You can check them there.
Or there.
Or there. <laughs>
I think El Rudo is my new favorite skin. He's got these bright red evil eyes, looking really evil.
İşte El Rudo Primo'nun yeni görünümü.
Evil Primo. Now that's not all. We've also got three skins coming. Danny, which is your favorite?
uh, I would say it's Gene. I really like Gene, and now he's a pirate.
Evet, Cin'in yeri gör- yeni görünümü.
Pirate Gene is coming later in September. In addition, we've got a Sleepy Scandy, Sleepy Sandy skin.
Arkadaşlar buna cin diyenler de var, Cini diyenler de var. Yani ben cin diyorum.
Yeah, it's like a pajama with flip-flops.
Bu kadar yani.
Sandy's even sleepier with this new skin.
Hangisinin doğru olduğunu pek bilmesem de.
And last but not least, we have Red Wizard Barley.
Coming too.
That you can buy with star points.
Evet, Barley'nin yeni görünümü.
That's right. El Primo's not the only one getting improved.
Herhalde öyle.
Summer Jessie's skin looks so cool now.
Evet arkadaşlar, yazlık yazlıkçı Z'si artık su fırlatıyor.
Her little particle cannon shoots big water splashes. It's awesome.
And Beach Brock shoots shark.
Olması gerektiği gibi yani.
Shooting sharks!
Ve Brock sahilde
How could it get better than that?
And don't forget about Piper.
e, köpek balığı fırlatıyor.
Piper, her portrait is getting a little change. And we've got some really exciting news about Brawl Stars Esports.
We have dates from November fourteenth to seventeenth.
Dünya finalleri.
We have a place, G-Star Korea in Busan. It's the capital of esports.
Danny and I will be there. A bunch of the Brawl Stars team will be there, so come see us. And if you can't join in person, be sure to tune in.
Gördüğünüz gibi.
So, Danny, what are you most excited about in this update?
I would say it's a legendary brawler.
Wrong! The most exciting thing in this update are not one, but two new game modes.
We have Lone Star, a free-for-all bounty.
Yeni oyun modları, evet. Lone Star
And Takedown is a free-for-all where whoever does the most damage to the bot in the middle wins the game.
otuz yedi enerji mi toplamış o?
So is there something left on your script?
Evet arkadaşlar, bu oyun modunda, az önceki çıkan oyun modunda ödül avı gibi ama ödül avı ile hesaplaşmanın karışımı, anlamışsınızdır zaten.
And Takedown is a free-for-all where whoever does the most damage to the bot in the middle wins the game.
So is there something left?
Bakayım. Hiç anlamadım bunu.
I don't think so. Basically,
Evet arkadaşlar, yeni güncelleme böyleydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like ve yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz.